Filiz, yapmak zorundasın.
Ender. Bak Allah aşkına Nermin'i bir hastaneye götür. Yalvarıyorum sana Ender. Sonra kaçmak istersen, ne yapmak istersen yap.
Filiz, eğer bu fotoğrafları götürüp dediğimi yaparsan, yat hazır. Yol dört saat. Sadece dört saat. Karar ver. Ya Nermin'in de benim de yaşamamız için bunu yaparsın. Ya da...
Ya da ne Ender, ya da ne?
Bak, şu an dünyada senden başka yardım isteyebileceğim hiç kimsem yok Filiz. Bana yardım etmek zorundasın. Ne halde olduğumu biliyorsun Filiz. Neden bu halde olduğumu da biliyorsun. Hatırlıyorsun değil mi Filiz? Hani benimle iddiaya girmiştin. Sen söylemiştin. Bana sen aşk nedir, nereden bileceksin demiştin. Hatırlıyorsun değil mi? İddiaya girdiğimiz o günü. Şimdi bunu yapmazsan Filiz, Nermin dağ başında o kulübede ölürse ben de ölürüm. Ondan ayrı yaşamaktansa kendimi öldürürüm Filiz.
Bunu biliyorum Ender. Kahretsin ki bunu çok iyi biliyorum.
Güzel. Şimdi beni iyi dinle Filiz. Bu işe ne polisi ne de başkasını karıştırmayacağını biliyorsun değil mi? Unutma. Nermin'in hayatı söz konusu. Bu işi en temiz, en sağlam şekilde çözeceğiz. Bana yardım edeceksin, anlaştık mı?
Ender, senden tek bir şey istiyorum. Bana söz ver. Nereye gittiğinizden beni haberdar edeceksin.
Söz. Sen hiç merak etme. Şimdi bana hizmetçilerden birinin telefonunu getir.
Benimkini al.
Yok, olmaz. Seninki dinleniyor olabilir. Hizmetçilerden birininki olsun. Telefonu sürekli kapalı tutacağım. Sadece arama yapacağım zaman açacağım. Yarın seni hizmetçi Gizem'in telefonundan arayacağım. Tamam mı Filiz? Hadi o zaman telefonu getir.
İyisiniz. Ateşiniz de düşmüş biraz. İlaçlarınız işe yarıyor.
Devamını anlatmayacak mısınız?
Bir gün mahallede bir düğün vardı. En yakın arkadaşımın. Gül'ün. Bütün mahalleli oradaydı. Bir ara Gül geldi. Kolumdan yakalayıp beni ortaya çıkardı. Ben de hiç alışık değilim. Utandım. Herkes bana bakıyor. En başta da Mehmet. Ben öylesine oynuyorum. Bildiğimden değil ya. Gözüm onda hep. Keşke o da gelse, beraber oynasak.
Bir baktım, bizim Arif tutmuş Mehmet'in kolundan ortaya çıkardı. Hani pek de gönülsüz sayılmaz. Yoksa nasıl desem birazcık şeydir Mehmet. Ağırdır. Pek sevmez öyle ortaya çıkmayı falan. Mehmet yavaş yavaş yanıma geldi. Bakıştık. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Bir an öleceğimi sandım. Sanki, sanki evlenen bizdik. Sanki bizim düğünümüzdü. Ben pek bilmem öyle oynamasını. Ona uydum gittim işte. Ona bıraktım. Zaten şuurum da yerinde değildi. Artık biliyordum. Neden aklımın başından gittiğini biliyordum.
Abi yenge geliyor.
Ne güzel olmuşsun sen böyle. Yarın annemle babam size geliyor.
Bize mi?
Size?
Nasıl yani?
Nasıl olacak gülüm? Allah'ın emri peygamberin kavliyle isteyeceğiz seni.
Biraz çabuk değil mi?
Çabuk mu? Sen çabuktan ne anlıyorsun ya? Benim saniyem seni olmuş, ölüyorum burada, sen bana çabuk diyorsun. Ulan şu düğünü bir yapalım var ya.
Seni istemeye gelecek annemler dedi ya. Şu yalan dünyada yüzüm bir daha o günkü kadar hiç gülmedi. Ayrı düşmek değil benimkisi. Çünkü o benim kalbimde. Ben onu götürmedim hiçbir yerde nefes alamadım. Benimkisi yanında olamamak. Onu uyurken görememek. Elini tutamamak. Gözlerine bakamamak. Bir daha hiç dokunamayacağını bilmek. Bir daha hiç yanında olamayacağını, bir daha gözlerine hiç bakamayacağını bilmek, sana her şeyini vereni, sahip olduğun tek şeyi kaybetmek.
İnsanını kaybetmek. Hani derler ya, ölümden ötesi var mı diye. Var işte. O yok ya. İnsanım yok ya. Bir daha güler miyim bu yalan dünyada ben?